Bu bölümde blok kimlerden geldi ee, sorgusunu ve kontrolünü yapacağız. Öncelikle blok dağıtımına giriyoruz. Buradan istediğimiz bir bloğun, mesela yüz sekiz nolu bloğun e, kaç tane varmış? on tane e, parseli varmış üzerinde. Geldik hemen. Üzerine sağ tıkladık. Blok kimlerden geldi? Evet. Burada e, bakın parsel numarasına göre sıralatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir nolu parsel, iki tane müştereklik var. E, iki nolu parselde yok. üçte üç tane, dörtte iki tane, beşte altıda yok. yedide iki tane, sekizde de iki tane müştereklik var. E, bu şekilde sorgusunu alabiliyoruz. Bu bloğun e, kimlerden geldiğini görebiliyoruz. Hangi kadastro parselinden nereye gitmiş bize ayrıntılı bir şekilde gösteriyor. Bunu grafikte görmek istiyorsak grafikte göster. Bakın. Şurası yüz sekiz nolu bloğum. Yine bunu taramalı yapabilirim. Şöyle taramasını değiştirebilirim. Bu şekilde tarama yaparsam yüz sekiz nolu bloğum nereden geldi? İşte bir dışarıdan gelen bu var. yüz on altı nolu bloktaki yüz kırk beş nolu kadastro parseli bir dışarıdan gelmiş. Ondan sonra iki yüz otuz yedi nolu kadastro parseli dışarıdan gelmiş. Onun dışında bu bloğa gelenler hep olduğu bloktan gelmişler. Bakın görebiliyoruz. yüz doksan yedi üç olmuş. İşte yüz doksan beş bir ve ikiye gitmiş gibi. Buradan hepsini görebiliyoruz. Ee, blok kimlerden geldi sorgusu ve grafikten kontrolü bu şekilde. Buradan da tabii ki dağıtım ekranına tekrar geri dönüyoruz. Bu dersimizin de sonuna.